Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Allah Tebareke ve Teala Adem aleyhisselama lütuflarını söylemişti. Ondan sonra İblis dedi ki, yani Adem aleyhisselam tevbesini kabul etti, ona bir takım ihsanlarda bulundu. Ondan sonra İblis dedi, Ya Rabbi senin ilminde var idi ki böyle olmak imdi. Bana eman ver, kıyamete değin Hak Teala. Senin ilminde böyle olacaktı, oldu yani diyor. Ona kendinde suç bulmuyor da Allah'ın ilmine atıyor yani. Ondan sonra sen bana diyor kıyamete kadar süre ver. Hak Teala dedi eman verdim. Ne gerekse işle. Ne istiyorsan yap. İblis dedi ya Rabbi çun beni yeryüzüne indirirsin. Hani bana mesken. Beni yeryüzüne indiriyorsun, benim nerede kalacağım ben? Hak Teala Hazretleri buyurdu. Mezbereleri sana mesken kıldı. İblis dedi ya Rabbi onlara peygamberler ve kitaplar verdin. Bana dahi kitap gerektir. Hak Teala dedi mala yani şiiri ve hicvi, sövmeler, şiirler yani işte kadın, kız, kötü şeylere karşı yazılmış şiirler sana Kur'an'dır, senin kitabındır. İblis dedi hani bana peygamberler? Allahu Teala Hazretleri dedi cadular ve kahinler sana peygamber yeter. İblis dedi hani benim evim? Hak Teala Hazretleri dedi hamam senin evindir. Hamamda genelde avret muhafaza edilmiyor ya. İblis dedi hani müezzinlerim? Hak Teala Hazretleri dedi senin müezzinlerin sağul sağanlar sana müezzin olsun. Çalgı çalanlar vesaire. İblis dedi hani benim taamım yiyeceğim? Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri dedi şol taam ki benim adım ile başlanmaya ol senin taamın olsun. Besmelesiz yenilen yemek senin yemeğindir. İblis dedi ya Rabbi hani benim şarabım içeceğim? Hak Teala Hazretleri buyurdu şol şarap ki sarhoş ede ol senin şarabın olsun dedi. İblis aleyhillâne dedi hani benim meclisim? Hak Teala Hazretleri dedi sokaklar ve çarşılar ve pazarlar senin çarşın olsun. İblis dedi ya Rabbi hani benim şaarım ve desarım? Hak Teala Hazretleri buyurdu benim lanetim, benim özelliğim nedir bana ayırdığın şey? Lanetim ve sahtım, kızgınlığım senin üzerine olsun. Hak Teala Hazretleri İblis aleyhillaneyi 10 nesne ile müptela kıldı. Belalandırdı. Evvel budur ki mağrur eyledi. Mağrur kıldı. Kendini beğendi. İkinci uçmaktan çıkardı, cennetten attı. Üçüncü budur ki suretin tahvil eyledi. Suretini değiştirdi. Dördüncüsü ismini değiştirdi. İblis yaptı. Azazil'di biliyorsunuz daha önceki ismi.
Beşinci cahillere imam kıldı. Altıncı ona lanet. Cahil imamı kimdir? Şeytandır. Altıncı ona lanet eyledi. Yedinci marifetinden, Allah'ı tanımaktan mahrum eyledi. Sekizincisi tövbesini asla kabul kılmadı. Dokuzuncusu rahmetinden mahrum eyledi. Onuncu tamu ehlinin hatibi kıldı. Cehennem ahalisini cehenneme çeken hutbeci kıldı onu. Ve Adem aleyhisselam dedi, ya Rabbi iblise eman verdin kıyamete değin. Kıyamete kadar ona müddet verdin. Ve sana ant içti ki oğullarımı azıta. Ve yemin etti ki benim çocuklarımı kandıracakmış. Ben onun mekrinden, onun planından emin olmazam dedi. Nasıl emin olacağım yani? Hak Teala Hazretleri dedi, ya Adem ben sana üç nesne verdim ki cemii alem seni azdırmaya. Öyle üç tane özellik verdim ki bütün alem toplansa seni azdıramaz. Birisi benim içindir ki bana ibadet eyleyesin ve şirk getirmeyesin. Ve biri senin içindir ki her ne hayır işlersen birine 10 verem. Eğer günah işlersen birine bir yazam. Eğer istiğfar eder isen, tövbe istersen, silinmesini istersen kabul edip yargılarımı affederim. Nitekim Hak Teala buyurur: فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ. Ben size yakınım, dua edeni, benden isteyenin duasına icabet ederim, veririm ona yani. İblis yine Adem Aleyhisselam'a haset edip kıskançlık etti. Ya Rabbi öyle olduysa ben bunun oğullarına nice ihva edeyim. Sen yanlış yapınca tövbe ederler, tövbe edince sen kabul edersin. Ben nasıl sapıtacağım bunları diye söylemiş. Hak Teala buyurdu, damarlarında ve sadırlarında sakin ol. Sana da ehliyet veriyorum, damarlarında bile gezebilirsin. İçimize vesvese atabiliyor. Ve nice diler isen ihva eyle dedi, kandır. İblis dedi, beni yere mi indirirsin? Hak Teala dedi, benden ümidini kesenleri cehenneme indiririm. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ اَجْمَعِينَ. Cehennemi senden ve ne sana tabi olanların hepsinden dolduracağım. Ayet. Adem Aleyhisselam dedi, ya Rabbi benim düşmanıma yardım eden yılan, ben onun ile dünyada nice ederim. Hak Tebareke ve Teala dedi, ya Adem onun meskenini yer altında kılam ve taamını yiyeceğini topraktan kıldım. Kaçan yerden dışarıda görsün, başını pare pare eyle. Ben onu yerin altına koydum. Dışarıya çıkarsa işini bitir.
Ve Havva dedi ya Rabbi beni eğri sukuktan yarattın. Kaburga kemiğinden. Aklımı ve dinimi ve tanıklığımı, şahitliğimi ve mirasımı eksik kıldın. Senden dilerem ki erlere verdiğin sevaptan bana dahi veresin. Bunları hani bana ceza olarak verdin. Ben ama yarım olmama rağmen erkeklere verdiğin sevaptan bana da ver. Veresin. Hak Teala Hazretleri dedi ya Havva, hayatı ve rahmeti ve ünsü sana verdim. Ve rahmeti, merhametli şefkat ve unsu sana verdim. Ve kızların doğururken ölse, yani bir kadın çocuk doğururken ölürseler şehit mertebesi verdim. Ondan sonra Allah Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı tövbe kapısından Hindistan'dan Serendip'e indirdi ve Hazreti Havva'yı rahmet kapısından Cidde'ye indirdi. Ve iblisi lanet kapısından çıkarıp duşta bıraktı. Uzakta yani. Ve yılanı sakat kapısından çıkarıp İsfahan mülküne bıraktı. Duş belki bir yerin ismi de olabilir. Duş denilen yerde bıraktı. Evet öyledir. Bunların cennetten çıkması ikindi vakti idi. Orada kalalım. Lillahi.